Merhaba arkadaşlar, ben Zafer. Bugünkü videomuza hoş geldiniz ve bugün Turf Wars'ın 11. bölümü herhalde hatırlıyorsam. Neyse hemen başlayalım. Şurada bir yazı yazıyor. O herhalde yeni bir şeyden eklenmiş. Bilmiyorum yani, ilk defa görüyorum. Bizde bayağı bir şey var diyeceğim de herkeste yay var. Tek bende bir kılıç var. Herhalde <laughs> en zengin yani. <laughs> Ya ezikler. Ya ben bu oyunda genellikle tasarımlarımı orospu çocuğu, bak şu yanımdan geçen bir orospu çocuğudur. Amın oğlu. Niye böyle yapıyorsun? Daha mı iyi oluyor? Neyse. Ama şöyle bir havalı duruyor yani. Şöyle, şöyle. Bunlar da şöyle. O tam benlik yer. Şöyle. Şöyle. Ay başlamış. Her yeri çekmişler. Ah, bizden değilsin sandım kardeşim. Geçebiliyoruz mu? Öl artık. Oha oha! Vallahi oha ya. Öldüm ya. Bu sefer de yine biz yeniyoruz yani. <laughs> Haha, ezikler vaza x'te. Niye hemen ok atıyorsun? Geliyorum ben, bekle. Ay ananı, kim öldürdü onu ya? Öl artık. Ya niye yavaşım ben ya? Bana orospu çocuğu kim bana yavaşlık veriyor ya? Bu oyunun en sevmediğim gıcık tarafı. Ay. Ay düştüm. Ay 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 ay, öl artık, öl artık, öl artık, öl artık. Ay ay ay, ananı sikeyim ya. Hani yok, yavaşlık yok. Ya salla tutarsa. Yarrak tut. Ama adam öldürdüm. Aha yendik la, bu kadar mıydı amına. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İyi günler, oyunlar, abone olmayı.